Hepinize selam MELİŞLERİM, melişlerim. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynayacağız. Ben bu sefer yeni bir set aldım. Bakın göstereyim. Şu da açık olan seti aldım. Bence çok güzel. Ve ben fark etmeden e, sallanan saç almışım. Bakın. Sallanıyor. Fark etmeden sallanan saç almışım. Bu arada hiç pişman değilim. Evet pahalıydı. Ama hiç pişman değilim. Bilmiyorum. Çok güzel bir set. Yani bence almanızı tavsiye ederim. Şu. Bunlar niye hiçbiri yürümüyor ya? Dur şunlar şey takas, sadık dost takası yapmayı deneyeceğim. Hadi kabul et, kabul et, kabul et, kabul et. Ve etmeyecek kesin, bu belli etmedi. Evet. Etmedi. Lisa'dan isteyelim. Lisa kaçma gel. Sana sadık dost takası yapalım. Kabul, bu da kabul etmedi. Arkadaşlar benim sadık dost takasımı kimse kabul etmiyor. Nedense bilmiyorum, kabul etmiyorlar. Neyse. O iyi ki bu seti almışım, sallanan saçım oldu ya. Şu mağazadan aldım. Şuradan aldım. Dur nereden almıştım? Aa, ben nereden almıştım ya? Çok gittim değil mi? Paketlere, paketlerden almıştım sanki. Ha bakın burada. Ama ben böyle parayla satılanlardan aldım. Teklifi gör. Ya ben istersen almak istersin. Şurada üç D ile teklife görün basın. Mesela şuradaki eşyaları da alabiliyorum. Şuradaki vazoyu da, adamın eşyasını da alabiliyorum. E, kızınki nerede? Herhalde ben aldım diye gözükmüyor arkadaşlar. Ama görebilirsiniz. Ben herhalde aldım diye gözükmüyor. Yani isterseniz şu dolaptan da alabilirsiniz. İlla oradan yapmanıza gerek yok. Şurada zaten gözüküyor, teklifi gör dersiniz. Orada gösterir zaten. Böyle kıyafet şeyini böyle parayla veriyor. Yani mesela buradan alabilirsiniz. Ya bence alın. Ama istiyorsanız almayın ya tabii de. Şu kız da çok güzel ama bu kaçmış? Kira... Aa bunları kiralayabiliyorduk değil mi? Yani arkadaşlar eğer şey almak istemiyorsanız kiralayabilirsiniz. Bence çok güzeller.
Hı, tamam. Bence alın arkadaşlar. Çok güzel yani. Hatta bence modası geçmeden alın. Ben para biriktirip sonra o zaman gelen modadan bir şeyler de alacağım. Bundan sonra başka bir şey almayı düşünmüyorum. Belki kiralarım ama onun dışında başka bir şey almayacağım. Bunu aldım, okey. Sonra yine seneye bunun modası geldiğinde yine kullanırım işte mis gibi. Şimdi petim yok burada. Şimdi buna gidelim takalım. Ben burada bir saat kaldı. Şu dördü verip açsam diyorum, açmayacağım ama. Bir saat kaldı. Yani bir saat sonra açılacak. O yüzden bence gerek yok. Okula gidelim ya. Ay ben niye sürekli bundan çıkıyorum? Okula gidelim mi? Ne bak ya. Hmm. Okula gidelim. Hemen açılsam açıl. Oldu. Tabii de şaka. Evet. Şuradan da hamburger alalım. Nam nam nam. Kedi. Kahverengi kedi. Buradan bir şeyler alabileceğim ben. Ne alabilirim? Yumurta. Kesme taht kesme tahtası. Kızartma tavası. Test tüp tüpü. Ölçü balonu. Enerji dedektörü. İnternetin internet fenomeni mikrofonu. İnternet fenomeni kamerası. İnternet fenomeni, fenomeni klaketi. Hayat bulgu dedektörü. Şırınga. İlk yardım çal ilk yardım çantası, mor defter. Bir şey söyleyeceğim, bu mor defteri niye alasın ki? Şimdi size bir şey göstereceğim. Yani gidip oradan mor defteri almak yerine şuraya açıp kitap alabiliriz yani. Yani burada da bir süreden sonra illaki mor çıkacak. Bakalım. Mavi çıkıyor. Mor çıkana kadar devam edeceğim. Mavi.
Bu da mavi. Ya mor çıkıyor mu bilmiyorum ama benim şeyime bakın. Mor çıkmıyor herhalde. Sadece kırmızı ve mavi çıkıyor. Ama yani gidip de buradan... Evet, elli para çok değil tabii ki buradakine göre. Çok değil. Çünkü yani bayağı para var. Ve her zaman elli altın kazanıyorsun. Çok değil ama ben almam yani. Bence gereksiz yani. Beyaz tebeşir almak gerekiyor. <laughs> Neden aldım diye sorgulamayın. Canım istedi aldım ama. Neden aldım ben de bilmiyorum. Müdürün odası. Şunlar beleşe geliyordu değil mi? Evet. Ama giymeyeceğim. Bence çok kötü karakterleri. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte herkes not alsın. Takip ediyor musun? Sorusu olan var mı? Herkes ödevini yaptı mı? Sınava başlayalım. <laughs> Şaka şaka. Korkma, şaka şaka. <laughs> Neden tebeşir aldım? Canım istedi. O yüzden. Ama bir daha asla kullanmayacağım. O kadar eminim ki. Ama neden aldım ben de bilmiyorum. Üf, hemen bir an önce şu şey olsa da petsim açılsa da şey yapsam aç, açsak. Keşke aynı anda on tane pet aç, atabil, açabilsek. Yani en fazla üç tane falan açabilsek. Bing bing bing. üç tane kaldı zaten. Çok bir şey kalmadı. Neler kalmış? Şu an şahane dost yuvasını açıyorum. Sonra tatlı dost yuvası yani. Benim neylerim kalmış? Şahane dost yuvasını açıyorum zaten şu an. Sonra tatlı dost yuvası, sonra şahane dost yuvası. Onlar kalmış. Tatlı dost yuvası, bir de şahane dost yuvası kalmış. Onunla iki, yani iki tane sayılabilir. Hı. Çıkmışız. Az önce reklam çıktı da. Çaktırmayın. Ya ev alsam diye düşünüyorum ama şimdi param da az çünkü yani neredeyse hepsine buna yatırdım. O yüzden diyorum ki bir para biriktirip mi ev alsam? Ematgos'a gidin görev yapalım. Mesela ne veriyormuş? on saatlik dost giyim eşyası da daha fazla şey verdiğim için onu yapmayacağım. Bir günlük görevleri tamamlayalım. Görevler nerede ya? Ben bulamıyorum.
This is my set. Çok. Ya bu kız çok güzelmiş. Acaba bu hangi set aldı? Ben bakmak <laughs> istiyorum. Yani almıyor, alamam. Manim yetmez. Ama her şeyi de almak istiyorum yani. Görünüşe göre bu sunucu çalışmıyor. Neden? Şuna bakalım. Bununki çalışıyor. Demek ki o çalışmıyor. Neden ben de bilmiyorum. Ve ya bunun niye saçı yok? Saçı olsa çok iyi olurdu. Çünkü her şey çok güzel. Alabilirdim ama almayacağım. Hı. Ay. Şuradan gelen bir kutu açacak mı? Reklam izleyip hemen geliyorum. Ve evet, aldım hemen reklam izleyip. Dokuz. Dokuz. Bu ne ya? Vallahi şansa geldi. <laughs> Şunlar da reklam izleyenler kalınıyor mu? Yok, bunlar reklam izleyenler kalınmıyor. Çünkü bunlarda çok güzel şey var. Acaba onda da olabilir mi? Şu saç çok güzelmiş ya. Ya bana şu yirmi gelse bile okeyim. Ya muhtemelen illa ki bunlardan biri gelecek. Ama yani on beşte bunu harcamak ister miyim bilmiyorum. Çünkü burada gerçekten hepsi güzel. Şu para eh olabilir. Ama muhtemelen ya dört ya altı falan fistan çıkacak. Ama almayacağım. Başka ne alabilirim? Aa mesela bunu alalım, bu da hiç güzel değil ya. Bir kutu bu kadar mı kötü olur? Bu da güzelmiş. Şans bilgilere bakalım. Bak bu onda çıkma ihtimali, bu onda, bu da onda, bu da onda, bu on. Bu arada bunların hepsi çok güzel. <laughs> Yani bana şu onda çıksa okeyim, şu onda çıksa, şu da şu on, ondalar çıksa okeyim. on beşler çıksa da okeyim ben. Bence buradakiler çok güzel. Yani bence bu kutuları almak mantıklı. Ama gidip de buna elli vermek hiç mantıklı değil. Bence. Çünkü şans bilgilerine bakarsak ya üç çıkacak, ya dört çıkacak, ya on çıkacak. Onlar da güzelmiş ama <laughs> ya beş çıkacak. beş de. Bilmiyorum ya, ben elli vermem buna. Ben alsa alsa ya şunu alırım. Bu da beleşe zaten. Ya da bunu alırım. Bence bunlar okey. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın MELİŞLERİM. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Tıt tırıt tıt. Dance, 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 dance.